Sevgili terazi burçları ve özellikle de yükselen burcu ve güneş burcu terazi olan kıymetli takipçilerim, kıymetli dostlarım. Evet, Nisan'ın geldik son haftasına, yirmi beş Nisan bir Mayıs haftasında nasıl etkiler alacaksınız, neler yaşanacak bu hafta, bunları konuşuyor olacağız. Bu hafta retroya başlayacak bir güçlü gezegenimiz var. Geri harekete başlayacak ama bu hafta S durumunda, yani durağan durumda olduğunu görüyoruz. Ee, ve durağan durumdayken e, geri hareketinden daha etkilerini güçlü hissettirir aslında bizlere. yirmi altı Nisan Salı günü Plüton saat yirmi bir otuz beşten itibaren S durumuna, durağan duruma geçecek. İşte bunun etkilerini siz sevgili terazi burçları dördüncü ev alanlarınızda daha çok etkisini hissedebilirsiniz. Aile ile ilgili, yuva ile ilgili emlak, alım, satım, ev düzeni, ev tadilatı veya tapu konuları, eve çıkma, kira, kiracı ile ilgili gündemleriniz, ev sorumluluğu alma, evlenme ya da ev içi uyum, ev içi huzur ile ilgili ya da anne baba ile ilgili gündemler daha çok e, bu hafta gündeminizde olabilir. İşte buralardaki konularda bozulmuş, çürümüş, size yaramayan, size zarar veren, size pürüz çıkaran konular ne varsa, e, sorunsuz giden, huzurlu, mutlu giden bir aile, yuva, düzenden bahsetmiyorum. Sizi üzen, yıpratan, sıkıntıya sokan ne varsa ilerlemenize engel olacak. Bunları Plüton otomatik olarak kendisi e, sizin hayrınıza olabilecek bir şekilde önlem getirebilir ya da durdurabilir. Örneğin sizin e, aileniz, yuvanız için zarar verecek bir komşu veya sizin yuvanız için zarar getirebilecek bir satış, evinizin satışı ile ilgili bir gündem olduğunu düşünelim. Belki düzelir diye ertelediniz, belki de e, sesinizi çıkartmıyorsunuz ama artık size zarar vermeye başlayan durumlar söz konusu. İşte siz buraları çözmezseniz karşınıza o komşuyla ilgili veya evin satışıyla ilgili pürüzler bu dönem içerisinde, bu retro döneminde gözünüze gözünüze sokacaktır sistem. Yani buraları gör, farkındalığın artsın, artık bunlarla olmuyor ya da bu şekilde olmayacak diye size pürüz halinde çıkaracaktır. Siz yapmazsanız sistem Plüton'un yapısı gereği, bu gezegenin yapısı gereği size yaramayanı kendisi çözecektir. Kendisi e, bu konuları halledecektir zaten ama bunu yok ederek, ama bunu sizden ayırarak e, yapabilir. Yani bu evle ilgili, atıyorum satışınız ile ilgili veya al, ev alma ile ilgili bir sorun var. E, tamamen bu evin başka birisine satılmasıyla kökten çözümünü getirebilir ya da komşunuz size zarar veriyorsa alıp onu başka bir yere taşınmasıyla söz konusu bir e, sorunu ortadan kaldıracaktır.
Ee, siz buraları kendiniz çözebileceğiniz, eviniz, yuvanız, ev içerisinde belki küçük tartışmalar var, artık sizi yıpratmaya başlayan bir evliliğiniz var veya e, ev sorumluluğunuz ile ilgili artık üstünüze üstünüze gelen bir durumlar var. İşte siz buraları çözmezseniz, siz buraları halletmezseniz sistem sizi daha zora sokacak, daha kendisi çözmeye çalışacak, sizi daha çok e, yıpratacaktır. O yüzden siz bu dönem başlamadan kendiniz çözebileceğiniz durumlar varsa bir an önce çözmeye çalışın derim sevgili dostlarım. Evet, yirmi yedi Nisan Çarşamba gününe geldiğimizde ise e, hafta ortasında Ay, Venüs, Jüpiter, Merkür ve Neptün ile kavuşum yapacak. Güçlü bir kavuşum olacak. Ayrıca Plüton ile de sekstil güzel ılımlı bir açı yapacak. Duyguları yoğun yaşayacağız çarşamba günü. Ayrıca Venüs ile Neptün de kavuşum yapacak. Çok yoğun hislerde olacağız. Belki alınganlıklarımız artacak, belki duygusallığımız artacak, belki konuları büyüteceğiz, daha hassas olacağız. Belki de yaralarımızdan şifalandığımız ilahi adaletin tecelli ettiği güzel gelişmeleri yaşayacağız. Siz sevgili terazi burçları için bunu altıncı ev konularınızda daha çok hissedeceksiniz. Çünkü bu kavuşumlar altıncı evinizde daha çok yoğunluk etkiler hissettirecek. Günlük yaşamınız ile ilgili veya düzeniniz ile ilgili, sağlığınız ile ilgili, iş hayatınız ile ilgili, varsa evcil hayvanlarınız, ev dostlarımız ile ilgili güzel etkiler getirecektir. Güzel gelişmeler yaşatacaktır. Çarşamba günü çok güzel e, duygusal gelişmeler yaşanabilir. Ama Neptün'ün e, kavuşuma girmesi biraz soyut e, düşünmemize, yani somut, gerçekçi bakamamamıza, gerçekleri net göremememize, gözümüze perde inmesi gibi etkileri bizlere yaşatacaktır. O yüzden çok çok dikkatli olmalıyız. Daha sonra hayal kırıklığı olmaması adına, daha hayalci, daha böyle soyut bakmamak adına daha somut, net ve objektif kararlar almaya çalışmalıyız. Sağlığımız ile ilgili, iş hayatımız ile ilgili veya gündelik yaşamımız ile ilgili konularda daha objektif, daha somut, gerçekçi bakmalıyız konulara. Çünkü diğer gezegen açıları kavuşumlarının etkisi çok güzel. O yüzden bunların etkilerini de olumsuza çevirmemek adına bunu yapmalıyız. otuz Nisan Cumartesi gününe geldiğimizde ise evet ayın son günü otuz Nisan ve haftanın da son günleri e, Merkür İkizler Burcu'na geçecek. E, İkizler Burcu'nda Merkür yönetici olduğu burçta olduğu için güzel etkilerde, güçlü etkilerde çalışacaktır. Etkilerini güçlü hissettirecektir bizlere. Siz sevgili terazi burçları için dokuzuncu ev alanlarınızda, yani uzak kültürler, yabancı kültürler, yani daha önce hiç tanımadığınız, tanışmadığınız, Ee, yeni tanışacağınız kişiler, grupları ifade eder aslında. Yeni yeni gruplar içine yeni yeni farklı farklı insanlarla görüşmeler, e, hareketlilikler yaşanabilir. Sosyal medya ile ilgili, internet, internetten satış, medya ile ilgili konular gündeminize geçebilir. Astroloji, spiritüel konular, bunlarla ilgili bir gelişme yaşanabilir, bir eğitim alınabilir. Veya davalar, hukuki konular, beklediğiniz bir imza, onay, herhangi bir gelişme bekliyorsanız hukuki konularda bununla ilgili bir gelişme olabilir. Ee, aynı zamanda eşin akrabalarını da ifade eder dokuzuncu ev alanları. Onlarla ilgili bir sürtüşme, bir gerginlik veya onlarla ilgili bir gelişme varsa onları da ifade edebilir dokuzuncu ev alanlarınız. Akademik kariyerinizi, e, uzmanlık eğitiminizi, üniversite eğitiminizi de ifade eden alandır dokuzuncu ev. E, ya da yurt dışı bağlantılı işlerinizi de ifade eder. İşte tüm bu geniş kapsamlı dokuzuncu ev alanlarınıza Merkür'ün girişiyle iletişimler, anlaşmalar, sözleşmeler, trafikler, iletişim trafikleri, yoğunluk, ulaşım, seyahat, bu konulardaki gündem çok yoğunlaşacak. Ama on Mayıs'ta yine aynı alanlarda Merkür bu sefer de geri harekete başlayacak, retroya. Hatta yedi Mayıs'ta S durumuna, durağan durumuna geçecek ki etkilerini gösterecek bize. İşte bu konularda pürüz, sorun, engel çıkaracak karşımıza ki geçmişe götürecek bizi. Yarım bıraktığımız ne varsa sistem çözmemizi isteyecek. Aynı Plüton'daki olduğu gibi. Ee, yine yedi Mayıs'tan önce çözebileceğimiz herhangi bir durum varsa bir an önce çözmeliyiz. Çünkü retrolar bunu büyüterek karşımıza çıkarabilir sevgili dostlarım. Yine cumartesi günü Ay Boğa'da olacak, Güneş de Boğa'da olacak ve on dereceye ilerlediklerinde de kavuşum yapacaklar. Parçalı güneş tutulması gerçekleşecek bu kavuşumla. on derecede olacak demiştik. on dört derecede Uranüsyen bir güneş tutulması olacak. Çünkü o alanda Uranüs var. Yani ani, beklenmedik, umulmadık yeni başlangıçlar, yeni gelişmeler, yeni oluşumlar bulacak hayatlarımızda. Adeta yepyeni bir gelişme yaşanacak. Siz sevgili terazi burçları bunu daha çok sekizinci ev alanlarınızda, Kuzey Ay düğümü sekizinci ev alanınız yani Boğa burada olacağı için güneş tutulması kadersel e, ay düğümlerinin etkilenmesiyle birlikte sizin müdahale edemediğiniz yeni oluşumlar, yeni gelişmeler içinde bulacaksınız. Adeta sistem yeni kapılar açacak kadersel sizlere. E, parasal ortak konuları ifade eder. Ödemeleri, borçları, kredileri, E, nafaka, miras ile ilgili konuları, küçük cerrahi konuları, asla yapamam dediklerinizi yapmaya başlama durumlarını, bırakamam dediklerinizin bırakıldığı durumlar, korktuklarınızla yüzleştiğiniz gündemler, sekizinci ev alanları biraz krizlerle yüzleşebilme durumlarını da gösterir. Parasal çıkışları da gösterir. Diğer yandan Güney Ay düğümü de tetiklendiği için parasal gelirlerinizi, kazançlarınızı, maaşınızı, kendi değerinizi ifade eden alanlar da tetiklenecek. Ani, beklenmedik, daha önce planda olmayan, programlanmamış yeni gelişimler, yeni oluşumlar içinde bulacaksınız kendinizi. bir Mayıs'ta ise pazar günü Venüs ve Jüpiter kavuşumunu görüyoruz. Aynı zamanda Venüs Plüton ile de sekstil ılımlı bir açı yapacak. İlişkilerde, iletişimlerde, hobilerde, keyif veren uğraşlarınızda güzel dönemler başlayacak sizin için. Yani keyifli bir dönem başlayacak. Siz sevgili terazi burçları altıncı ev alanlarınızdan daha çok etki alacaksınız. Aynı çarşamba günkü gibi yine altıncı ev alanları çarşamba ve e, pazar günü güzel etkiler alacak. Yine günlük yaşamınız, sağlığınız ile ilgili güzel gelişmeler, iş hayatınız, iş ortamınız ile ilgili gelişmeler, e, bunlarla ilgili olumlu, e, ılımlı güzel etkiler alacaksınız. Özellikle Venüs, Jüpiter kavuşumları ilahi e, sistemin, ilahi gücün üzerinizde olması demek. İlahi adaletin tecelli etmesi demek. Duaların, dileklerin gerçekleşebileceği güzel enerjilerin olduğu bir gün demek. Bunları mutlaka değerlendirin güzel dostlarım. Evet kıymetli dostlar, bu haftaki etkiler burcunuza bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone ol yazısının yanındaki zil işaretini de aktif hale getirirseniz eğer yükleyeceğim videolardan ilk siz haberdar olabileceksiniz. Ayrıca Instagram adresim olan astrolog nokta hikmet'ten de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Ayrıca astrolojik anlamda doğum haritası danışmanlığı da almak, doğum haritanızı öğrenmek isterseniz de bana açıklamalardaki veya ekrandaki gördüğünüz iletişim telefon numaralarından veya Instagram'dan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Her gününüzün bir öncekinden daha güzel ve huzurlu olacağı bir hafta geçirmenizi diliyorum. Yeni videolarda görüşebilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.